Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattım. Yanlışlıkla oldu. Şimdi kendime bir ev alacağım. Sonra karakteri devam ettireceğim. Yanlışlıkla <laughs> videoyu kaydırdım. Yani ay kaydırdım diyorum, kapattım. Şunun hızını arttırabilsem. O drift ayarları full. Full. Heh. Maksimum kaç oluyor maksimum? Tamam. Ev almam lazım. Lan. Ev ev. Ha. Dur benim karakter. Aha burası. Da ben niye geri ışınlandım ki? Lan şurayı niye alamıyorum? Of, başka yere almak zorundayım o zaman ya. Bakayım. Hmm, şurası olur. Şura olur. Şura olur. Git. Otururken ben oturmuyorum ki. Lan oturmuyor. Arabada oturuyorum şimdi, git ya. Ana. Benim arkamdaki şeyler ne ya? Yeni bir araba almam lazım. Az önce bir tane araba aldım da bulamıyorum ya. Ee, oha şu arabaydı galiba. Lan gitti of. Şu olmalı. Yok bu kötü ya. Evet ben az önce bunu seçmiştim ama şu aha. Ben dondurma arabası alacağım. <laughs> Dondurma bence çok iyi. Ben karakter ben karakterimi arabaya çevirmeyi de arabaya çevirmeyi de biliyorum ama şimdi yapsam yapmasam. Şu an yaparım ama hayır, başka başka bir videoda denerim. Böyle bir keresinde Şimşek McQueen yapmıştım karakterimi. Şimşek McQueen. Ama zıpladığımda karakter geri geliyordu. Yani zıplamamız gerekiyordu. Bu ne lan? Dondurma arabası diyeceğim.
Dondurma arabası tamam. Şimdi o lan ben bilmiyordum yeni Tacos o ne lan öyle? Tak bu ne? Bu ne? Ay tam bu. Bu kalsın. <clears throat> Aç bakayım kapıyı. Kapıyı aç. Ben içine girdim de neyse. Hmm. Oha lan bura açılıyormuş. Hemen geri çıkayım o zaman. Dondurma arabası. Oh! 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 Lan sen kimsin? Ya yürü git ya. Iy, iğrenç. Iy. İğrençsin. Altına ediyor. <laughs> Kaç bence. Şu an en önemli olan kaçmak bence. Oh, okul mu? Neyse. Oh, oh sınıf var vallahi. Bedava sınıf. <coughs> Tam Brookhaven köylü okul. Ne alaka? Yazım hatası yapmışlar. He. Of, İngilizce bilmiyorum ki. Az önce bir yazı çıktı. Lan. Ee, ben insanım, bu kadar. Yok atım ya, neyse. Ben şurada karakterime devam edeceğim. Zaten birisi gelmez galiba. Lan! Ha. Hemen. Şimdi neyde kalmıştık? Ee, çantalarda. Çanta değil de neyse. Lan. Bana böyle ele alınan bir şey lazım ama onu bulamadım. Ben bir en aşağılara bir ineyim. Yine de gene bakacağım ben. Ya hayır ya, Red Bull kanatlandır. Red Bull olmaz. Ya hayır hayır. Lan istemiyorum Red Bull Red Bull. Ha tamam. Bu ne lan? Ee, etek ne alaka? Etek. Oyunda etek var. Uy, bir şey diyeyim mi? İğrenç. Gerçekten iğrenç.
Oo! Lan! Bunu da alacağım. Karakter aşırı iyi oldu. Bu ne lan? <coughs> Ana ayıcık. Oy, Spider-Man. Olmaz ama. Sünger Bob, sünger. Bu kadar. Bu ne lan? Ha, şu şey mi lan, elde taşınan o. Bu ne? Ana, bunun gibi bir şey varsa alırım bu. Hani? Hmm. <laughs> Ay, şunlara bak bir dakika. Aa, çok tatlı. Tamam, şundan alayım o zaman lan bir tane. Oy, şey değil mi? Bana havalılar daha iyi bence. Havalı olanlar. Ya bir dakika, bir şuna bakmak istiyorum. Oha lan. Yok, olmaz. Ya sadece bu kalsın, ne olacak ki? He, la bu bu olmaz. Olmaz olmaz. <gasps> Ben sırta takılan bir şey istemiyorum da bu ne? İğrenç. Hmm, hamını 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 hamını. Oh! Netherite kılıç. Olmaz. Hmm, elmas kılıç. Daha ne var ya? Başka bir şey yok mu? Hepsi çok kötü ya. Ama karakter aşırı iyi. Daha ne? Aa, atkı. Atkı böyle boyuna asılan filan da neyse. Ha, az önceki. Şu ne? Ana! Ne lan bu? Hani ne? Hiçbir şey yok ki. Aa, altmış yedi iyi. Hiçbir şey yok. Oho! Şundan almam lazım. Şu bu.
Daha ne var? Bu olur mu? Lan karakter ama.